Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Realme Buds Air 3'ü inceleyeceğiz. İlk önce kutuyu açalım. Kutuyu açınca direkt bizi kulaklık zaten karşılıyor. Şu şekilde çıkarıyoruz. İçinde mıknatıslı. Şu şekilde direkt içine giriyor. Yani hani düşme falan hiçbir şekilde yapmıyor. Burada şarjı azalınca bitmeye yakın kırmızı ışık yanıyor. Şarj olurken aynı şekilde yanıp sönüyor. Yanıp sönmesi durunca şarjı da bitmiş oluyor. Yani şarjı tamamen dolmuş oluyor. Bir tanesi garanti belgesi, bir tanesinde anlatımlar var nasıl yapıldığıyla alakalı. Burada şu şekilde bir tane QR kod var. Bu QR kodu okutarak telefona App Store'dan veya Google Play'den uygulamayı indireceğiz. Bunun uygulamasını indireceğiz. Arkadaşlar şu şekilde şurasında çıkarınca şöyle ufak bir Type-C şarj kablosu çıkıyor. Bu tarafında da kulak içi, yedek kulak içleri çıkıyor. Küçük, büyük değiştirebiliyorsunuz. Kaybederseniz eğer kulak içlerini buradan tekrar kulaklığın içine takabilirsiniz. Type-C girişinden kulaklığı şarj çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Şu şekilde şurada QR kod var. Bu QR kodu okutarak Play Store'dan bu Realme'nin kendi sayfasına gidiyorsunuz. Buradan indiriyorsunuz. Buradan aç diyoruz. Ondan sonra kulaklığın şurasını 3 saniye basılı tuttuktan sonra şuradan cihazı eşleştir diyor. Ama burada bu şekilde eşleşmeyecek. Neden? Çünkü size diyecek ki mesela sese geliyoruz. Buradan Realme'nin 3'ünü buluyoruz bizim kulaklığa. Diyor ki izin gerekli diyor. Ondan sonra buradan çıkıyoruz. Şuradan ben kısmına geliyoruz. Buradan ayarlar. Burada izinleri yönet kısmı var. İzinleri yöneti tıkladıktan sonra bir tanesine tıklayın. Herhangi birisi ayarlanmadı yazıyor. Buradan izinlerden arkadaşlar tek tek hepsini arama kayıtlarına izin ver. Bu şekilde hepsini tek tek izin vereceksiniz. Evet, şu anda hepsine izin verdik. Buradan tekrar uygulamaya geliyoruz. Hepsi gördüğünüz gibi şu anda tekrar izinlere geldim. Şu anda gördüğünüz gibi hepsini açık yazıyordu. Az önce değiştirilmedi yazıyordu. Buradan çıkıyoruz. Cihazı eşleştir tekrar dedikten sonra konumu açıyoruz. Ve bizim cihazımız şu şekilde, bu gördü zaten. Buradan kabul et dedikten sonra cihazımız telefona bağlanmış oldu. Buradan Bluetooth'la cihazımızı bağlıyoruz.
Cihazımız şu anda telefona bağlandı. Buradan girişimizi yapalım. Buradan Realme'ye girelim. Evet, şu anda kulaklığımızı cihazı şu şekilde gördü. Şu anda teki çıkık olduğu için %100 gözüküyor. Bir diğerini çıkaralım. Şu şekilde ikisinin de şarjı şu şekilde gözüktü. Evet. Şimdi şu kulaklığımızın teki kulağımızda varsayıyoruz. Müziği oynatmak, duraklatmak, cevaplamak, sonlandırmak için iki kez şu şekilde dokunuyoruz. Parçayı atlamak için 3 kez bu şekilde dokunuyoruz. Gürültü kontrolü modları arasında geçiş yapmak, o gürültü modlarını birazdan size anlatacağım. Genel araları reddetmek için de kulaklıktan birini 2 saniye basılı tutuyoruz. Normal mod ve oyun modu arasında geçiş yapmak için ise iki kulaklığı da bu sefer iki kulaklığı şu şekilde 2 saniye basılı tutuyoruz. Oyun ve normal modu için. Şimdi kutuya geldik. Şu kutunun şurasında bir tane düğme var. Bu düğmeye 3 saniye basınca eşleştirme az önce zaten yaptık. Eşleştirmemizi yapıyoruz. 10 saniye basılı tutunca da buradaki yere fabrika ayarlarını geri döndürüyoruz. Fabrika ayarları da zaten direkt açtığımız gibi burada görüyoruz. Kulaklığınızı takın diyor. Evet, şu anda moda geçti. İkisini de takmamı istiyordu. Gürültü önleme dışarıdaki tüm cızırtı seslerini, yani araba sesleri vesaire tamamen kapatıyor size karşı. Normal modda kulağımda sanki hiç kulaklık yokmuş gibi çok normal bir şekilde duyuruyor. Geçirgenliğe girince de biraz kulaklığın kendisinden cızırtı geliyor. Bu sefer hani bütün sesleri çok net bir şekilde duyarsınız etrafınızda olanları. Evet, şu şekilde modlar arasında geçiş yapmayı buradan, yani şu şekilde mesela modlar arasında geçiş yapma zaten anlattım. Buradan normalde işaretlerseniz 3 arasında geçiş yapabilirsiniz. Ben normalini kaldırmışım. Bu sadece bu ikisi arasında geçiş yapabiliyorum. Rüzgar gürültüsü azaltma isterseniz kapatabilirsiniz. Ben açık bıraktım. Hani rüzgarlı havalarda rüzgarı da önlesin. Burada özelleştirilmiş ses ayarları var. Siz bir kayıt yapıyorsunuz. Sonradan kaydı dinliyorsunuz. Ses yükseltici mesela açık bende. Ses cihazınız ses düzeyini daha da artırıyor. Ben yüksek sesle müzik dinlemeyi sevdiğim için açtım. Buradan oyun modunu az önce anlattığım gibi kulaklık üzerinden de değiştirebilirsiniz. Uygulama üzerinden de değiştirebilirsiniz. Hani bazen dokunduğunuzda algılayamaya da biliyor yaptığınız şeyi. İki cihaz arasında, yani mesela atıyorum bir saatiniz var. Bu modu açarsanız o aralarında kolaylıkla geçiş yapabiliyorsunuz. Ama bende bir Realme'nin saati olmadığı için bu bende kapalı. Kulak içi algılama açık. Mesela az önce benim kulaklığı takmadığımı uyarısını verdi. Kulaklığı takın diye. Ben de kulaklığı taktıktan sonra kulaklık zaten direkt bağlandı olarak bize gösterdi. Kulak içi algılama da bu şekilde açık bende.
Yani kulaklığı kulağınızdan çıkardığınız zaman müzik dinliyorsanız müzik direkt duruyor. Otomatik cevaplama var. Birisi sizi arayınca şarj kutusundan çıkarıp kulağınıza taktığınız sırada aramaya cevap veriyor. Fakat bende kapalı. Kulaklıkla dışarıdayken çok net sesi algılamıyor ama birçok baktığım, arkadaşlarımdan duyduğum birçok cihaza göre çok güzel bir dışarıdan, yani dışarıdayken çok rahat bir şekilde konuşabiliyorsunuz ama çok gürültülü bir mekandaysanız tabii ki de sesinizi çok rahat almıyor. Bu şekilde uygulama yerleri de buradan zaten siz de uygulamayı indirdikten sonra kurcalayabilirsiniz. Bu şekilde bakalım kulaklığa artık. Yani tasarım olarak güzel. Kulaklık kulağın içinden hani çıkma düşme gibi bir şey yapmıyor. Tam bu şekilde kulağın içine oturuyor. Şarjı bayağı uzun gidiyor. Yani hani bayağıdır işte bir aydır kullanıyorum. Şarj konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Zaten kutusunda da şarj olduğu için dışarıdayken 2 saat bir müzik dinliyorsunuz atıyorum. Uzun bir yolculuktasınız. Tekrar içine koyunca zaten kutusu da şarj kutusu olduğu için ayrıca kendisi şarj kutusunda oluyor. Bir minik hatası var. Kulaklık kulağınızdayken herhangi bir işle uğraşırken, işte müzik dinlerken veya ben bilgisayardan işte bir şeyler izlerken kullanıyorum. Ses bir anda çok yükseliyor. Yani hani normal bir seviyedeyken bir anda ses yükseliyor. Sadece tek hatası o oluyor. Mesela genellikle bilgisayardayken bunu yaşıyorum. Onun dışında başka bir sorun yaşadığım, problem yaşadığım şey yok. Linkini aşağıya bırakacağım. Şu anki fiyatı 1300 civarıydı. Ben aldığımda 1000 liraydı. Fiyat performans olarak nasıl derseniz bence gayet güzel. Fiyat performans olarak bence gayet uygun. Şöyle şık bir kabisi de kutusu var zaten. Her yere sığıyor. Küçük küçük boyutta olduğu için şu şekilde. Küçük çantaya, cebinize, her yere rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Sormak isteyen sorularınız varsa eğer aşağıdan yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere başka inceleme videolarında.
Don't stop.